Ela yine mi çoraplarını çıkarttın anneciğim ya? Ama niye giymiyorsun kızım? Bakayım ayaklarına. <gasps> Buz gibi Ela, hasta olacaksın sen. Kızım niye çıkart?
Üşüyorum, üşüyorum.
Üşüyorsun, tamam hadi giyelim. Bak burada çorabın var, ben getirdim.
Ya burada, burada.
Hayır ama o çorap kirlenmiş anneciğim.
Pembe. Ya pembe.
Ama onu batırmışsın.
Yok.
Hadi bunları giy, bak bu da çok güzel.
Yok.
Beyaz.
Biraz, biraz, biraz.
Evet birisi almış bunu.
Bunu giydir.
Ama kızım o kirli, baksana.
Ya.
Çok pis bir çorap olmuş o. Tamam hadi sen otur, ben giydireyim. Sen otur hadi. Sen kendin giyebiliyor musun çoraplarını? Giy bakalım. Baksana onunla yere basmışsın sen. Çok kirlenmiş Ela. Bunu boş ver kızım. Bak hasta olmuşsun zaten. <gasps> Ateşin var Ela.
Ya bak.
Ela bak şurada ateş ölçer var. Ateşini ölçeceğim. Gelir misin buraya Ela? Ama kızım bak gel hadi ateşini ölçeceğim. Ela. Kızım hasta oldun. Bak çoraplarını giymen gerekiyor anneciğim. Gel bir ateşini ölçeyim tamam. Tamam pembe çorap giyeceğiz. Hadi gel sen. Ela. Ateşini bir ölçeyim bakayım hasta olmuş musun? Yok hasta değilsin ama. Eyvah ateşin çıkmak üzere senin. Çünkü üşüdün. Çünkü hiç çorap giymiyorsun kızım. Yerler çok soğuk. Kış geldi artık anneciğim.
Ate giydir.
Tamam giydireyim hadi.
Pembe.
Bunu giydireceğim. Hayır pembe değil.
Pembe.
O kirlenmiş anneciğim. Hep onu giyemeyiz. Tamam hadi giy sen. Kendin giy.
Bu da.
Hadi evet. Ters giyiyorsun. Öyle ters değil. Şöyle ters giyiyorsun. Şöyle giymen lazım.
Ben bu.
Giymeyeceksin değil mi?
İyiyim.
Giymiyorsun ama. Benim sözümü hiç dinlemiyorsun Ela. Benim sözümü dinlemediğin için de hasta oluyorsun.
Anne.
Efendim.
Ah. Giydir.
Hadi kızım bunu kirli sepetine atalım.
Giydir.
Arkadaşlar Ela çorap giymiyor. Ben de onu hastaneye götürüyorum şimdi.
Giydir.